Merhaba ve hoş geldiniz, değerli Minecraft maceracıları. Bugün sizleri yine muhteşem bir Minecraft dünyasına götürüyoruz. Hazır mısınız? O zaman hemen başlayalım. İlk olarak, bu videoda size en yeni güncellemelerden bahsedeceğiz. Mojang ekibi yine harika işler başarmış durumda. Yepyeni biyomlar, canavarlar ve elbette bloklar eklenmiş durumda. Bu güncellemelerle birlikte oyununuzun deneyimi daha da renklenecek, heyecan verici hale gelecek. Şimdi ise büyük bir maceraya atılıyoruz. Yeni bir dünya yaratıyoruz ve hayallerimizi inşa etmeye başlıyoruz. İlk adım olarak, temel gereksinimleri karşılamak için odun topluyoruz. Ardından, sağlam bir ev inşa etmek için gerekli olan kaynakları aramaya çıkıyoruz. Tabii ki, gece çöktüğünde canavarlar da ortaya çıkacak, bu yüzden güvende kalmak için bir planımız olmalı. Evinizi inşa ettikten sonra, çiftçilik ve madencilik gibi önemli becerileri geliştirmeye başlayabilirsiniz. Tarlalar ekerek yiyecek üretebilir, yer altındaki madenleri keşfedebilir ve değerli kaynaklar elde edebilirsiniz. Unutmayın, Minecraft dünyası zengin ve dolu dolu. Bir sonraki adımımız ise mağaralara ve kuyulara doğru bir yolculuk. Bu yerlerde daha güçlü düşmanlar ve daha büyük hazineler sizi bekliyor olacak. Ancak unutmayın, her zaman yeterli ekipman ve silah bulundurmalısınız. Aksi halde, tehlikeli durumlarla karşılaşabilirsiniz. Eğlenceyi elden bırakmıyoruz. Minecraft'ın yaratıcı moduna geçtiğimizde, sınırsız kaynaklara sahip olabilir ve hayal gücümüzü serbest bırakabiliriz. Devasa yapılar, fantastik dünyalar ve hatta mini oyunlar yaratabiliriz. Bu modda sadece sınırlarımızı biz belirliyoruz. Ve işte geldik videomuzun sonuna. Umarım bu kısa ama dolu dolu Minecraft macerası hoşunuza gitmiştir. Eğer videomuzu beğendiyseniz, beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın, çünkü daha fazla epik Minecraft içeriği yolda. Teşekkür ederiz, görüşmek üzere.